Geldi benim dizi.
Konsere gidiyorum. Beraber hazırlanıyoruz. Video kimin editlediğini biliyorsunuz. Bu arada hazırlanırken abimin sevdiğim özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar.
Abim deme abimiz.
Yıllar geçti aradan. Arasam mı?
O zaman başlıyorum. Birincisi
Nasıl? Konuş artık.
Bunları izlerken odak sürem arttı.
Seni seviyorum de lan.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Abimin sevdiğim bir diğer özelliği
Seni seviyorum de.
Tüm videolarını abin editleyebilir mi? Abinin ekran süresi 25 saat mi?
Diyeceksin.
Abimin sevdiğim bir özelliği daha var. O da şu.
Abisinde de bayağı sevdiği özellik varmış. Poli bantlamada patladım.
Yeter lan be, yeter lan.
Abi arada bir tane kız videoyu bozuyor, haberin olsun.
Makul bir şeyler söyle.
Ve abimin sevdiğim dördüncü ve son özelliği.
Konuş artık.
Ne kadar komik.
Kimi kimlere kırdırıyor hayat.
Ve bunlar arkadaşlar abimin sevdiğim özellikleriydi.
Galiba abisini çok seviyor.
Bu arada ben de hazırım. Abi umarım bu video senin çok hoşuna gitmiştir. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ben konsere gidiyorum. Görüşürüz.